İslami ay takvimi, Babil'in sinodik ay hesapları ve Maya ay takvimi ile ne ölçüde bağlantılıdır? İslami takvim, ayın evrelerine göre şekillenmiş bir ay yılı sistemidir. Bu sistemin tarihsel kökenleri, antik astronomi ve takvim gelenekleriyle karşılaştırıldığında, hem Babil hem de Maya medeniyetlerinde benzer hesaplama biçimleriyle karşılaşılır. Bu durum, ayın gözlemlenmesine dayalı takvim sistemlerinin uygarlıklar arasında bağlantısal bir etkileşim mi yoksa paralel kültürel gelişim mi olduğu sorusunu gündeme getirir. Bu soruya kapsamlı cevap verebilmek için üç ayrı takvim sistemini köken, hesaplama biçimi ve işlevsel amaçlar açısından karşılaştırmalı olarak değerlendirmek gerekir. Birinci İslami ay takvimi, doğrudan göksel gözleme dayalı bir sistem. İslam takvimi, Hicri takvim, ayın dünya etrafında bir tur dönüşünü esas alır. Bu dönüş süresi 29,53 gündür ve buna, sinodik ay, denir. İslami yıl bu şekilde 12 ay ve yaklaşık 354 gün eder. Bu takvim, güneş yılı ile senkronize edilmemiştir, bu nedenle Ramazan gibi aylar her yıl 10 ila 11 gün geriye kayar. Ayın hilal evresi çıplak gözle görüldüğünde yeni ay başlar. Hesaba değil, gözleme dayalıdır. Takvim, Hicret Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göçü ile başlatılmıştır, 622 yılı. Mekke ve çevresindeki Arap kabileleri arasında, İslam'dan önce de aya dayalı bir takvim kullanımı vardı, İslam bunu sistematik hale getirmiştir. İkinci Babil ay takvimi, sinodik ayın gözlemi ve güneşle senkronizasyon. Babil uygarlığı, özellikle M.Ö. 1800 ila 500 arası, ayın evrelerini esas alan matematiksel astronomik takvim sistemlerini ilk geliştiren medeniyetlerden biridir. Bu sistemin temel özellikleri: Babil takvimi hem ay hem güneşe dayanırdı, ay ayları, ancak her birkaç yılda bir artık ay, interkalasyon, eklenerek güneş yılıyla senkronize edilirdi. Bu, lunisolar takvim olarak adlandırılır. Ayın sinodik devri çok hassas biçimde ölçülmüş, 29 gün 12 saat 44 dakika 3 saniye olarak hesaplanmıştır. Bu hassas hesaplamaların kaynağı, Enuma Anu Enlil gibi gök cisimlerinin davranışlarını içeren kehanet ve gözlem metinleridir. Her ayın başı, yeni hilalin çıplak gözle görülmesiyle başlatılırdı, tıpkı İslam'daki gibi. Babil takvimi Sümer geleneğinin devamıydı ve özellikle ay tanrısı Sin kültü etrafında şekillenmişti. Bu sistem daha sonra Yahudi takvimine, dolayısıyla dolaylı olarak İslami kültürel mirasa etki etmiştir. Üçüncü Maya ay takvimi, gözleme dayalı ama tamamen ayrı bir kozmolojiye bağlı. Maya uygarlığı, M200 MS 900'da gök cisimlerinin döngülerine büyük önem veriyordu. Onların takvim sistemleri oldukça karmaşıktır ve içinde ay evrelerini esas alan sistematik döngüler bulunur. Mayalar ayın görünür döngüsünü çok hassas biçimde 29,53086 gün olarak hesaplamışlardı, bu İslami sinodik ay ile birebir örtüşür.
Özellikle, Lunar Series adı verilen Maya yazıtları, ayın evrelerine göre düzenlenmiş ritüelleri ve zamanlamaları içerir. Mayalar ayrıca, Toin adı verilen 260 günlük dinsel takvimlerini, ayın evreleriyle ilişkilendirmiştir. Bu sistem İslami takvimle doğrudan benzeşmese de, ritüel zamanlaması açısından karşılaştırılabilir. Maya takviminde ay ve güneş tanrıçaları mitolojik merkezde yer alır. Ay döngüsü sadece astronomik değil, dinsel mitolojik bir varlıkla özdeşleşmiştir. Dördüncü karşılaştırmalı bağlantılar ve etkileşim olasılığı. İslami takvim ile Babil ve Maya takvimleri arasında doğrudan tarihsel bir aktarım zinciri olduğunu söylemek zordur, özellikle Maya takvimi coğrafi izolasyon açısından bağımsız gelişmiştir. Ancak bu üç sistemin ortak noktasını oluşturan, sinodik ay gözlemi, dikkat çekici paralellikler gösterir. İslami takvim, Babil'in gözlem esaslı sistemine çok daha yakındır. Özellikle hilalin çıplak gözle görülmesine dayalı aybaşı belirleme yöntemi birebir ortaktır. Maya sistemi ise ayı daha çok ritüel ve mitolojik bir varlık olarak işlemiş ve hesaplama sistemini bu anlayışa göre oluşturmuştur. Babil takvimi ise İslam öncesi Yahudi kültürünü etkilemiş, Yahudi takvimi ise İslami kültürdeki bazı zaman anlayışlarına dolaylı zemin oluşturmuştur, örneğin Aşure günü gibi. Yani İslam takviminin Babil kaynaklı lunaysolar geleneklerle, Maya sisteminin ise paralel bir gökbilimsel gelenekle örtüştüğü söylenebilir. 5. Zaman algısı ve dini anlamlandırma. Bu takvimlerin ortak bir yönü de zamanı kutsallaştırmalarıdır. Gök cisimlerinin hareketlerine göre ayın belirli günleri kutsanır. Ritüeller, oruçlar, kurbanlar ve bayramlar düzenlenir. Takvim sadece zaman ölçme aracı değil, kutsal düzenin bir haritasıdır. Babil'de, ayın dolunay evresi tanrıların karar günüdür, Maya'da yeni ay zamanında tanrıçalar yeraltına iner ve yeniden doğar, İslam'da ise yeni ay Ramazan'ın başlangıcıdır ve ibadet takviminin temelidir. Sonuç, ortak arketipler, bölgesel etkiler. İslami ay takvimi ile Babil takvimi arasında dolaylı kültürel aktarım ve hesaplama benzerlikleri bulunduğu rahatlıkla söylenebilir. Ay döngülerine göre zaman belirleme, hilalin görülmesiyle yeni ayın başlaması, dini zamanların bu döngüye göre şekillenmesi gibi unsurlar büyük benzerlik gösterir. Maya takvimi ise coğrafi izolasyon sebebiyle doğrudan etkileşimden bağımsız gelişmiş ama evrensel arketip olan, göksel zamana kutsallık atfetme temasını benzer biçimde taşımıştır. Sonuçta bu üç kültürün de ay yılı kullanmaları, gökyüzünü bir ilahi takvim olarak yorumlamaları ve bu düzene göre insan hayatını organize etmeleri, insanlık tarihinin en eski ve evrensel dini eğilimlerinden birini temsil eder.